Evet arkadaşlar, sizlere bugün Excel'de yinelenen değerleri nasıl bulabiliriz onu göstermeye çalışacağım. Yinelenen değerden kastım, elinizdeki atıyorum bir isim listesi var. Bu isim listesinde olan birden fazla ismi bulmak istiyorsunuz veya hangileri tekrar etmiş bunları ayırt etmek istiyoruz, bulmak istiyoruz. Bunu nasıl bulabiliriz? Onları size göstermeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi, bir yolu koşullu biçimlendirme ile mümkün. Ben size sadece bunu göstereceğim şimdilik. Koşullu biçimlendirmeyle nasıl yapabiliriz tekrar eden isimleri? Daha önce hazırlamış olduğum burada bir listemiz var. Burada isimler Adem Ömer, Ali Emir, Ayşegül, Batuhan, Berfin gibi böyle bir sürü isim tekrar ediyor. Acaba bunların içerisinde hangi isimler tekrar ediyor? Bunları nasıl bulabilirim? Size onu göstereceğim. Tekrar eden, yani bulunmasını istediğimiz hücreleri öncelikle seçiyoruz ve yukarıdan menüden koşullu biçimlendirme, buraya tıklıyoruz. Buradan da hücre vurgulama kurallarına, buradan en altta yinelenen değerler var. Buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada yinelenen veya benzersiz. İstersek yinelenenleri bulabiliriz. İstersek hiç tekrar etmeyenleri. Ben size yinelenenleri göstereceğim. Yinelenenleri bulduktan sonra sağ tarafta bunu nasıl göstersin? Koyu sarı metinle sarı dolgu, koyu yeşil metinle yeşil dolgu, kırmızı metin, kırmızı kenarlık veya özel biçim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunlardan örnek veriyorum. Koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu dedim. Seçtim, tamam dedim. Gördüğünüz gibi burada tekrar eden isimleri buldu. Ecrin, Elif, İsa, bunlar tekrar ediyormuş. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha İsa var. Kerem mesela, burada bir tane Kerem var. Hemen yukarıda da bir tane Kerem var. Bunların tekrar ettiğini burada görebiliyoruz. Rabia, Yağmur, Zeynep, bunlar tekrar eden isimler. Yağmur, iki Yağmur, Zehra, Zehra, Zeynep. Mesela yukarıda bir tane daha Zeynep vardı. Bunların hepsini bu şekilde Zeynep görebiliriz. Peki bunları nasıl kaldırmak isteyeceğim? Tekrar yine hücrelerimi seçiyorum ve yukarıdan koşullu biçimlendirme, hücre vurgulama kuralları, en alttan değil pardon, hücre kurallarına geliyorum. Burada en altta kuralları temizle. Seçili hücreden kuralları temizle. Tıkladığım anda eski haline döndürmüş oluyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hangi verilerin tekrar ettiğini, hangi isimlerin tekrar ettiğini bulabiliriz. Bu isimler böyle örnek veriyorum. Şöyle alayım bir kısmını yan tarafa alayım.
Bu şekilde de ben burada tekrar eden isimleri bulabilirim. Yine burada da tıkladım. Yinelenen değerler dedim. Ve burada da hangi isimlerin tekrar ettiğini bu şekilde de görmüş oluyorum. Önemli olan hangi hücrelerdekini bulmak istiyorsak o hücreleri seçmek olacaktır arkadaşlar.